Bismillahirrahmanirrahim. Ğaybiyyât konusunun kâide ve etkinliklerini işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada el fi'lul mu'tellul lefifu, mu'tel fiile, mu'tel fiilin çeşitlerine yeni bir tür ekliyoruz. Mu'tel fi el mu'tellu el fi'lul mu'tellul lefifu. Hemen öncesini bir hatırlayalım arkadaşlar. Öncesinde neydi? Mu'tel fiil, içinde illet harfi olan fiildi. Eğer illet harfi başta olursa buna misal diyor idik. Ortasında olursa buna ecvef diyor idik. Sonunda olursa buna nakıs diyor idik. Şimdi mu'tel fiili tarif ediyor bize. وَمَا كَانَ فِي حُرُوفِهِ الْأَصْلِيَّةِ حَرْفَا عِلَّةٍ. İki harfi illetli olan fiile lefif fiil diyoruz. İki harfi. Bu manada üç harften ikisi illetli olacak. Ya sondan ikisi ya da ilk baştaki ve sonraki illetli harf olmuş olacak. El-lefifil mafruk huve mâ kâne harfâni min hurufihil asliyeti harfey illetin mefrukan beynehuma bi harfi sahihin. Araya bir sahih harf girmek suretiyle, yani şurada olduğu gibi birbirinden ayrı iki harf illet harfi ise o zaman ona lefifi mefruk diyoruz arkadaşlar. Ne gibi? Va'a gibi. Bakın. Başında ve sonundaki harfler illetti. Araya sahih bir harf girmiş. Vefa, veka, vefe, vassa. Başlarındaki ve sonlarındaki harfler illetli harf. Dolayısıyla bunlara lefifi mefruk diyoruz. Diğer türü neymiş? El-lefiful makrun ve mâ kâne harfâni min hurufihil asliyeti harfey illetin mutetabi'eyni. Peş peşe ikisi illet harfi olan, yani son ikisi, önceki ikisinin illetli olma şansı zaten yoktur. Rava, neva, heva, hava. Bakın son iki harfleri illetli harf. Bunlara da ne diyormuşuz? Lefifi makrun, birbirine yakın olan Harfleri birbirine yakın olana lefifi makrun, ayrı olana da lefifi mafruk diyoruz. Peki bunların çekimleri veyahut da muzari ve emir kipleri nasıl oluşuyor? Ona bakıyoruz. Vaka va'a, aşağıya doğru arkadaşlar. Vaka yeki muzarisi, qi emri. Biliyorsunuz ki biz muzariyi emir yaparken harfin muzarat harfini önce atıyor idik. Attığımız zaman muzarat harfinden sonraki harf okunuyor mu? Okunuyor. G'i. Fakat g'i emir kipine uygun düşmüyor. Dolayısıyla illet harfini tekrar atıyoruz. Sondaki illet harfini elde g'i kalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu g'i asla bir kaf harfi değildir. Bu düpedüz bir cümledir sevgili gençler. Bunu unutmayın. Her fiil bir cümledir. İster mazi, ister muzari, ister emir olsun. Dolayısıyla g'i harf değil bir cümledir. Emir kipinde bir cümledir. Cümlede asıl olan fiil ve failin olması. Öyle mi? Fiil ve failin olmasıdır. G'i dediğimiz zaman vaka korudu, yeki koruyor, g'i koru. Kim? Sen. Hem fiil var hem fail var. Öyleyse bir cümledir. Dolayısıyla hani Arapça kelimeler fiil, isim ve harften oluşuyordu ya, harf ile bunları karıştırmayalım bakın. Bunlar demek ki lefif fiillerin, lefifi mafrukun muzari çekimi, emir kipi bir harfe düşüyor ama bu harf değil cümle. Buna dikkat edelim. Ve'a ya'i aynı şekilde bakın arkadaşlar. Ve'a ya'i atıyoruz illet harfini. İ diye bir şey kalıyor. İ. Bu da emir kipine, tarzına çok uygun düşmüyor. Yumuşak bir ifade. Biraz keskin olması lazım. İllet harfini atıyoruz. Geriye i kalıyor. Nokta. Bu bir harf değil bir cümledir. Unutmayın. Vefe yefi, o da aynı. Vefe Vefa muzarisi yefi, emrini getirelim. Muzaratını attık. İlletini attık. Ne kaldı geriye? Fi kaldı. Evet. Fi bir cümledir. Unutmayalım. Rava son iki harfi ya da peş peşe illetli harflerin peş peşe gelmesinden oluşan lefifin makrun diyorduk buna da. Yarvi. Peki rava yarvi. Biz bunun emrini yapacağız. Muzarat harfini atıyoruz. Attık. Sonraki harf okunuyor mu? Okunmuyor. O zaman ne yapıyorduk? Bir harekeli elif getiriyoruz. Artık bunu biliyorsunuz. Harekeli elifi neye göre getiriyoruz arkadaşlar? Ortadaki harfin harekesine göre. Üstün ve esre ise elifi esre getiriyoruz. Ötre ise elifi ötre getiriyoruz. Irvi. Burada y'nin oldu, y'yi de attık arkadaşlar. Çünkü irvi ifadesi emir kipine uymuyor. Yumuşak bir ifade oluyor. Emir olduğu anlaşılmıyor. Dolayısıyla bu tür durumlarda olabildiği kadar illet harfinden kurtulmaya çalışıyoruz. Neva yenvi. Neva yenvi. Bakın muzarisini atıyoruz. Yenvi idi. Yenvi. Muzarat harfini attık. Nun okunmuyor. O zaman okumak için bir elif getireceğim. Elifin harekesini buna göre. Esr olduğuna göre in vi diye bir emir kipi kalıyor elimde. Y de emir kipini yumuşattığı için o illet harfini de atıyorum. Geriye invi kalıyor. Bu da bir cümledir. Neva niyet etti, yenvi niyet ediyor. İnvi niyet et. Şurada bir parçamız var arkadaşlar. Burada bizden ne istiyor? Ona bir bakalım. Minel melaiketi Cibrilu. Cibril aleyhisselam meleklerdendir. Nasıl bir melek? Ellezî yenzilu bil vahyi. Enzele yenzilu. İndiren, bil vahyi, vahyi indiren, minallahi Allah'tan, ila rasulihi. Allah'tan Resulüne, peygamberine vahyi indiren Cebrail meleklerdendir. Şimdi dikkat ederseniz sevgili gençler, bakın şu cümleyi ellezi sıla cümlesini, ellezi ismi mevsulü ile gelen sıla cümlesini marife isme sıfat yaparak tercüme ettim. Buna dikkat ediyorsunuz.
Ve Mikailu el mes'ulu, Mikail aleyhisselam da sorumludur. Neden? An inzalil matari, yağmuru indirmekten. Ve inbatin nebati, bitkileri bitirmekten sorumludur. Ve İsrafilu ellezî, yine bakın ismi mevsul geldi. Ellezî yenfuhu fis-suri, sura üfüren İsrafil de meleklerdendir. Sura üfüren İsrafil. Vakat varade haberuhum fil Kur'anil Kerimi. Onların haberi Kur'an'da geldi. Varade geldi. Ve hunâke melekul mevti. Orada melekul mevt, ölüm meleği de vardır. Ki biz buna ne diyoruz? Azrail aleyhisselam. Ve munkeru ve nekiru ellezâni ye'tiyânil ibâde fil kabri. Kabirde kullara gelen münker ve nekir de meleklerdendir. Ve minhum el melâiketu, ve yine meleklerdendir. Elleti tuhitu bi ecnihatiha halakati zikri. Zikir halkalarını kanatlarıyla kuşatan melekler de onlardandır. Elleti vassa en-nebiyyu bi huduriha. Bir toplantıda Nebi, Peygamber Efendimiz onları vasıflandırdı. Şimdi burada neyden bahsetti arkadaşlar? Bir, Cibril Aleyhisselam'dan bahsetti. Allah'tan peygamberine vahiy getiren melek olarak bahsetti. Sonra Mikail Aleyhisselam'ın bitkileri bitirmekten ve yağmuru indirmekten sorumlu olduğundan bahsetti. Ve İsrafilu ellezî yenfuhu fis-suri. İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfürenin İsrafil olduğunu söyledi. Vakat varada haberuhum fil Kur'anil Kerim. Bunlar Kur'an'da geldi diyor. Ve melekül mevt, ölüm meleği de var Kur'an'da. Ve münker ve nekir ellezâni ye'tiyenil ibâde fil kabri. Kabirde kullara gelen münker ve nekir melekleri de var. Başka ve minhumul melâiketu elleti tuhitu bi ecnihatiha halakati zikri. Zikir halkalarını kanatlarıyla kuşatan melekler de var. Bunları da diyor bir toplantıda Peygamber Efendimiz ifade etti. Yani meleklerin görevleriyle istemi' ilen nassil ati thumma ikra'hu ve abbir şefeviyen an vazifeti erba'ati ve melaiketi minel melaike. Meleklerden dördünün demiş ama dördünden fazla saydı burada. Dördünün görevlerini. Neydi? Cebrail vahiy meleği, Mikail doğa olayları diyelim ile ilgili sorumlu melek. İsrafil sura üfürmekle görevli melek. Ve Melekül Mevt ölüm meleği de Cebrail Aleyhisselam ölümle ilgili melek. Başka ne varmış? Kabirde kullara gelen münker ve nekir melekleri var. Bir de ilim meclislerini kanatlarıyla kuşatan, ihata eden zikir meclislerini kanatlarıyla kuşatan melekler var imiş. Bunlardan söz ediyor. Peki biz bu metne bir de sahih illetli fiil açısından bakalım. Önce fiilleri bir tespit edelim. Yenzilu, yenfuhu, kad varada. Buradan kad'i görünce fiilin başına geldiğini tahmin edelim arkadaşlar. Ye'tiyani, tuhitu, vassa. Evet. Şimdi de bunları irdeleyelim. Nezele yenzilu, muzarat harfini atarsak elimizde nezele kalıyor. Nezele. Nun, z, lam. İçinde illet harfi var mı? Yok. O zaman buna sahih diyoruz. Sahihin hangi grubuna girer dersek, hemze yok, mehmuz değil, şedde yok, mudaaf değil, o zaman salim. Nefaka yenfuhu, muzarat harfini attık, nefaka kaldı. Evet, illet harfi var mı? Yok, o zaman sahih. Hemze yok, şedde yok, o zaman salim. Ve kad fiil alameti arkadaşlar, kelimenin fiilin başına gelir. Dolayısıyla ondan sonrakinin fiil olduğunu hemen idrak etmeliyiz. Varade. İçinde illet harfi var mı? Var. Vav illet harfi. O zaman mu'tel. Peki illet harfi nerede? Başında. O zaman misal. Evet. Haberuhum fil Kur'an'ı. Geldik buraya, şuraya. Ye'tiyani. Müsennayı attık. Y'yi attık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Eta kaldı. İllet harfi var mı? Var. Nerede? Sonunda. O zaman nakıs. Mu'tel diyoruz, nakıs diyoruz. Tuhitu muzaratını atarsak hit kalır. Hata diye yazılır bu tür şeyler. İllet harfi var mı? Var. Neresinde? Ortasında. O zaman ne diyoruz? Ecvef. Vassa illet harfi var mı? Var. Hem başında var hem sonunda var. O zaman lefif ayrık olduğu için lefifi mafruk diyoruz sevgili gençler. Burada bizden bir metin vermiş yine meleklerle ilgili. El melâiketu ibadun. El melâiketu ibadun. Halakahumullahu li'ibadihi İbadetihi ve tesbihihi. Evet, şurayı ibade sıfat yapacağım arkadaşlar. Nekre bir isimden sonra gelen cümle sıfat olur çünkü. Melekler, melekler müptedayı önce alıyorum. Melekler, sonra sıfatını alıyorum. Buna yamayacağım arkadaşlar. Melekler Allah'ın kendisini tesbih etmeleri ve kendisine ibadet etmeleri için yarattığı kullardır diye tercüme ediyorum. Fahum yuti'une Allah'a itaat ederler. Bi tabiatihim, tabiatları gereği, yaratılışları gereği. Vel meleku, melek, la yakva, güç yetiremez. Neye? Ala ma'siyetillahi. Allah'a isyan etmeye güç yetiremez. La yakva. Kâle Allahu Teala la ya'sûnallâhe ma emarahum. La ya'sûnallâhe, Allah'a asi olamazlar. Ma emarahum, onlara emrettiği şeylere ve yef'alûne yaparlar. Ma yu'merûn, emrolundukları şeyleri yaparlar. Meleklerle ilgili bir ayet-i kerime ve bir izahat gelmiş. Şimdi bizden ne istiyor? Şu metnin tekrar boşluklarını parçaya göre tamamlamamız isteniyor. O zaman el melâiketu ibadun, kullardır. Halakahumullahu li'ibadihi ve tesbihihi ve tesbihihi. Fehum yuti'ûnallaha bi tabi'atihim. Bi tabi'atihim. Bi tabi'atihim. Onlar bi tabi'atihim. Tabiatları gereği itaat ederler. Vel meleku la yakva ala ma'siyetillahi. Ala ma'siyetillahi. Kâle Allahu Teala la ya'sûne. La ya'sûnallâhe ma emarahum ve yef'alûne ma yu'merûn. Evet. Ma yu'merûne. Emrolunduklarını yaparlar. Böylece parçadaki boşlukları tamamlamış olduk. Burada bizden ne istiyor arkadaşlar? Burada da sil el mevdu'a bil kısmi ellezî yudrasu fihi min aksami ilmi tevhidi. Tevhid ilmindeki, tevhid ilminin kısımlarında görülen bölümleri, konuları birleştirin. Yani şurada konular var. Şurada da onlarla ilgili bilgiler var. Kim kiminle ilgili? El ilahiyet sıfatullahi, Allah'ın sıfatları ilahiyet konusuyla ilgili diyor. İşlediğimiz dört konu var ya. Evet. El kazâ'u vel kaderu. Kaza ve kader neyle ilgili? El gaybiyat, gaybiyatla ilgili. El cennetu ven naru, cennet ve cehennem, o da gaybiyatla ilgili.
Medhalu ila ilmil akideti, akide ilmine giriş konusuyla ilgili hangisi olabilir? Ta'rifu ilmil kelami. Evet, kelam ilminin tarifi o konuda geçti. El mucizetu, mucizede nübüvvet konusuyla ilişkilendirebiliriz. Böylece bir eşleştirme yapmış oluyoruz. Devam ediyoruz. Burada yukarıdaki eşleştirmeleri cümle olarak yazın diyor arkadaşlar. Siz onu yazarsınız. Son etkinlik olarak şimdi bakın burada Uktub kelimeten mimma beynel kavseyni lituabbiral cümlete anis sureti. Resmi ifade etmek için parantez içindekilerden bir kelime yazın diyor. Önce kelimelerin bir fotoğrafını çekelim diyoruz genel usul olarak. Fiil mi isim mi? Bakıyoruz isim. Mazi mi muzari mi? Başlarında muzarat harfi yok. Mazi. Çok güzel. O zaman bir iş daha yapalım. Bunların zamirlerini bulalım. Hangi çekimli bunlar? Eva, neva, kava, vaka. Hepsi de huve çekimli arkadaşlar. Yani bu eylemlerin failleri müzekker. O zaman anlamlarına da bir bakmamız icap edecek. Çünkü ayırt edebileceğimiz başka bir şey yoktur. Eva, ev kelimesi buradan geldi arkadaşlar. Ev, eva sığındı. Neva niyet etti. Kavva kuvvetlendirdi. Vaka korudu. Şimdi ilk resmimize bakalım. Ne yapıyor bu adam? Seccadenin üstünde elleri yanında hazır kıta bekliyor. Ahmet ikamete salati. Namaza Ahmet muhtemelen niyet etti. Neva getirdik. Niyet etti. Burada fiil fail uyumuna, cinsiyet bakımından uyumlu olacağına dikkat etmenizi şiddetle öneriyorum. El mulakimu adalatihi. Mulakim boksör kaslarını ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaşlar? Kavva, kuvvetlendiriyor tabii ki. Elindeki malzemelerden de bunu yaptığı anlaşılıyor. Kavva. Bu da Türkçe'de kullanılıyor. Kuvvet, kavi olmak Türkçe'de kullanılıyor. Evde kullanılıyor. Niyet de kullanılıyor. Kuvvetlendirmek de. Vikaye de kullanılıyor. Vaka, korudu. Devam edelim. Bakalım diğer cümlelerimizde. Et-tiflu ra'sehu bil-huzeti. Evet, huzenin anlamını bilmiyorsunuz. Hemen başını çocuk huze ile, bil huzeti, huze ile, o zaman huzenin miğfer olduğunu, kask olduğunu, koruyucu bir şey olduğunu rahatlıkla çıkarabilirsiniz. O zaman buraya ne gelecek? Vaka gelecek. Vaka tiflu ra'sehu bil huzeti, başını miğfer ile, kask ile korudu. Burada ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kuş yuvasına ne yapıyor? Eva, sığınıyor, sığındı. Eva at-tayru ila uşşihi, yuvasına sığındı.
Peki arkadaşlar, şu fiillerimize tekrar bir bakalım. Sahih illet ve illetin çeşitleri bakımından. Eva son ikisi olunca lefifi makrun. Neva son ikisi illetli lefifi makrun. Kavva son ikisi illetli lefifi makrun. Vaka ilk ve sonu illetli lefifi mafruk oluyor. Evet arkadaşlar, etkinliklerimizi de bitirdik. Ünitemizi de bitirmiş olduk. Bir başka ünitede, başka derslerde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.